Gerçeklerine vakıf olamadılar. Bu anlamda bugün geldiğimiz noktayı da çok önemli bir fırsat olarak.
Hem de pratikte biz burada hangi çalışmaları yaparız, hangi çalışmaları yapmamız lazım?
Belki birçok ülkeler arasında meydana gelen olaylar sonucu zaten çağrınca sizi söyledik. Çözüm sürecine yönelik olacak olan görüşleriniz bizim için çok değerli.
Allah razı olsun hepinizden. Büyük ihtimalle buradaki herkes aslında raporu okumuştur diye tahmin ediyorum. Herkesin haklarına ve özgürlüklerine sahip olduğu, herkesin onurlu bir şekilde yaşadığı, çatışmanın, savaşın, gözyaşının, kanın dökülmediği ortamların olduğu bir hayat düzeni, yani tüm yeryüzünde adaletin hakim olması hepimizin inandığı yegane en önemli dünyada bulunma sebebimiz. Geçtiğimiz hafta İHH çözüm süreciyle ilgili gelinen son duruma dair bir değerlendirme raporu yayınladı. Raporda aslında çözüm süreciyle ilgili görünen, bilinen tarafların yanı sıra hemen hemen Türkiye toplumunun tamamının sesi ve bununla muhatap olması gereken herkese seslendiğimiz bazı tespit ve önerilerimiz oldu. Biz barışın bir an önce bu topraklara gelmesini ve herkesin huzur ve mutluluk içerisinde yaşaması gerektiği günlere kavuşmayı arzu ediyoruz. Bu toplantılarda Türkiye halkı ne istiyor, bölge halkı ne istiyor, problemlerinin kaynağını ne olarak sunuyor ve bunun çözümü için ne tür talepte bulunuyor, bunları değerlendirdik ve bu raporda da bunu paylaştık. Özellikle bildiğiniz üzere üçüncü göz tartışması mevzusu var. Yani süreci nasıl denetleyeceğiz? Raporumuzdan başlığı olan üçüncü göz halktır aslında burada toplumun kendisinin ortaya koyduğu bakış açısıdır. Halk şunu söylüyor, bölge halkı. Bu süreç bizimle ilgilidir ve biz sürecimizin takipçisiyiz. Kim barış ve çözüm sürecine katkıda bulunursa biz onu destekleyeceğiz. Kim bu süreci bozan olursa ve tekrar silahların konuşmasına sebep olursa biz de onun karşısında olacağız diyor halk ve bu çok önemli. Silahların susturulması ayrı bir konu, haklar ve özgürlüklerin tanınması ayrı bir konudur. 6-7 Ekim olaylarını yaşadık. Aslında ne kadar zamandır silah sesi duymazken bir anda bölgede ne kadar insan hayatını kaybetti. Hiçbirisini geri getiremeyeceğiz. Hükümet üzerine düşen sorumluluğu yerine getirsin. İnsanların can ve mallarını koruyabilecekleri tedbirleri de hükümet almak zorunda, devlet yetkilileri almak zorunda. Halk şunu bilmek istiyor. Kim, ne zaman hangi adım atacak? Pratikte neler yapılacak? Bunları daha somut görmek istiyor. Şeffaflık, var olan iki taraf için şeffaflığı belki konuşabilirsiniz. Ama bölge halkı için bütün gelişmelerin şeffaf olduğunu dair böyle yaygın bir kanaat yok. Açıkçası o kanaat bizde de yok.